Efendim Sevda Türküsev'in projesinden bahsedeceğiz. Kadınım Okuyorum projesinden bahsediyoruz. Ne dedik? Bir güne de gitti kendisi.
Gittik. Evet, evet.
Sadece konferans gibi değil.
Tabii.
Altın gününü kitap okuma gününe çevirdi.
Aynen, aynen.
Ama modada bir tane fotoğrafımız kaldı. Sevgili Berna Durmuş. Peplum elbiseler.
Evet.
Peplum nasıl oluyor?
Peplum bu bel oyuntumuz var ya.
Evet.
O bel oyuntumuzun oraya böyle, böyle hafif bir fırfır koyuyorlar.
Hmm.
Hmm.
Çok feminen. Çok bin dokuz yüz ellilerde falan varmış. O mu devamlı gelir gider. Şu belin oradan, hacim belin oradan dışarıya doğru çıkan.
Bir gelsin onlar. Peplum elbiseler. Ha.
Fırfır olur dışarı doğru kavis.
Arkada da var.
Burası dar mı?
Hafif
Şurası dar mı?
Fakat şey,
belki arkada da olabilir.
Ha.
başbakanımızın hanımı te- takip ediyor.
Ben bunları
O mu giymişti?
Şeye giderken, e, Kore'ye giderken dediğin gibi bak şimdi görsel aklıma
Öyle mi? Peplum mu giymiş?
ekranda görüyoruz şu an.
öyle
Evet.
Ben abajur derdim bunları.
giymiş.
İşte yani evet, siz öyle diyorsunuz, biz peplum diyoruz.
Peplum. Ha, yazın da var bunlardan.
Evet.
Genelde sanki hani abiye gibi mi algılanır ama soldaki gayet spor.
Değil. Çok spor tişört, çok spor bluzlar göreceksiniz mesela.
Ay şu beyaz harika, tam bana göre.
Hani elbise olmak zorunda değil.
Öyle mi?
Bluz dar, oturuyor ama burası peplum. Veya elbiseler.
Hmm. Beyaz olan Sevda Türküsev'e göre,
Veya etekler. Evet.
Aynen.
<laughs> en soldaki de bana göre.
Evet.
Bu da ben.
Ortadakinde sen giy.
Bu trendin en feminen görünen bayanı da peplum giyiyor.
Sanki buna biraz geçti gibi dediler ama geçmedi mi?
Gene var.
Geçen sene de vardı değil mi?
Birkaç sezondur var zaten. Tabii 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 tabii.
Bu sezon da var. Tamam o zaman bunu da söylediğimiz iyi oldu.
Tabii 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 tabii.
Es geçmeyelim.
Yani aslında ben e, baktığımda bu iki bin on iki ilkbahar yazında patlayan ne diye bana sorarsanız sarı renk olarak yoktu çünkü ve desenli skinny jeanler yoktu çünkü.
Hı. Tamam. Evet.
Bunlar yeni işte.
Bu, bu vardı. Bu da işte rengi değil.
Bunlar tabii portakal rengi de vardı, mandalina kabuğu da vardı, lacivertler var, Afrika desen var.
Hı hı. Hı hı.
O bazen Hint olur, bazen Afrika olur, bazen hepsi birlikte yani desen.
Hı hı. Hı hı hı.
Ama evet bu ilkbahar yaz benim de en çok hani pik noktada gördüğüm sarı renginin gelmesi ve o renkli skinny pantolonlar, jeanler.
İyi, sarı çok şeyim var.
Güzel.
İyi, hepsini beğendim.
Çok para harcamayacaksınız ona.
<laughs> Vallahi benim şimdi aklıma
<laughs>
Hiç kıyafetle işim olmaz, hiç almam.
geldi. Çok şey e, trikolarım var da çok bayılıyorum. Mesela sateni de bu sarının falan çok güzel olur yani
Güzel.
Şimdi günde peplum giymişler mi hanımlar?
sateni. Evet. Vallahi bir güzel şıkır şıkır geldiler. Aynen ev tabii altınlarımız takılmıştı.
Altınlar takılmış mıydı?
Herkes güzel giyinmiş.
El çantasında ayakkabılar, ev ayakkabıları.
Ev ay tabii ev ayak biz de gittik ev ayakkabılarımızla. Yani ben de ev ayak ya ben galoş <laughs> yok.
Galoş giyseydin sen.
Ay vallahi çok komikti. Kendimle dalga geçmeyi çok severim bu arada ama herkese anlatıyorum.
Ne güzel.
Ya beni bu kadar kimse tanıyamaz diyorum. <laughs> Hoş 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 galoşlarla birlikte.
Her hoş.
Emin ol ki mutlaka yani izleyenlerimizden de galoşla muayeneden sokağa çıkan vardır.
Tanıyorlar. <laughs> Çok kesin. Kesin. Şimdi günde çok güzel işte pastalarımız, böreklerimiz. Fakat burada şey e, gittiğimiz eve, çünkü otuz kırk kişi olduk. Gittiğimiz eve o hiçbir şey yapmıyor. O sadece çayı demliyor. Her gelen yanında ufak, tabii ufak bir bir şey pişirip geliyor.
Kapısını açıyor.
Ve e, önce çayımızı içiyoruz. Zaten o sohbet hemen ben de orada olduğum için beyin fırtınasına dönüşüyor. İşte kocasını belki eleştirenler, bir tane hanım mesela şunu dedi. Dedi ki ay dedi Allah razı olsun dedi. yirmi iki yıldır dedi ağız tadıyla kavga edemiyorduk dedi. <laughs> Ben şimdi dedi çok stratejik kavga ediyorum. Kocası demiş ki sen kitap okumaya devam et. <laughs> Çocuklara demiş ki susun anneniz kitap okuyor. Yani yani işe pozitif tarafından baktığın zaman hayatta da bu böyle. Tartışmanın biri tabii beyin çalışmaya, ze evet zeka gelişiyor.
Beyni meşgul. Öbür türlü kocasına mı sarıyor?
Yani zeka, zeki insanlar ne yapar? Ee, tek bir şeye odaklanmazlar. Bir sürü şeye odakla, odaklanırlar. Ve e, tabii tabii onu onu aynı anda beynin iki tarafını, niye dedik duygusal zeka ile akademik zekayı paralel yapalım?
İdare eder, kafa çalışıyor.
Çünkü beynin sağ ve sol tarafını aynı anda çalıştırmak hedefimiz ki çalışıyor. Kitap okumak da bunun için birebir. Çünkü her okuduğunuz kitapta mutlaka yeni kelimeler var. Ve o kelimeler sizin zihin bilinçaltınıza hepsi hard disk onları kaydediyor.
Peki bu kitapları sponsorlarla mı karşılıyorsunuz?
Heh, e, sponsorlar zaten kaymakamlığın çatısı altında olduğu için sponsorlar hemen gönüllü oluyorlar.
Kaymakamlık destekli.
Sponsor olmadığı yerde de zaten kaymakamlık bunu kendisi ilçe milli eğitim e, bir şekilde finanse ediyor. Fakat biz tabii aldığımız dönüşüm çok güzel. Mesela ilk önce bir tereddüt edildi, kadınlar gelir mi falan diye. Fakat birinci toplantıda sonra sayımız daha çok arttı. Mesela
Sanki şey gibi, aman kitap okumaya oraya mı gideceğim?
Heh.
Alırım bir tane
Ama zaten kitap değil meselemiz. Orada ben kişisel gelişim eğitimi ve koçluk yapıyorum onlara.
bir seminer niteliğinde de.
Hayır. Tabii seminer, bir de benim konferanslarım biliyorsun sen çok eğlenceli oluyor, böyle komedi, şov gibi. Ben kendimle alay etmeyi çok seviyorum. Yani evet yani
Kendinle barışık olduğun için. Ben de yani hatamı, bir kusurumu aynada çirkin gördüğümü hemen eleştiririm.
yani diyorum yani neticede e, dün hatta ikinci okulumuzun ön e, sohbeti vardı. Tiryaki Hasan Paşa'da dedim ki arkadaşlar merak etmeyin, aynı eşekten düştük. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Hani Nasrettin Hoca'nın öyle bir fıkrası var ya, eşekten düşmüş orası ağrıyor hocam ne yapalım ne yapalım, bana bir eşekten düşen birini bulun getirin, benim halimden o anlar demiş.
O anlar.
Neticede orada oturan tüm bayanlar mutlaka anlatan kişi de kendinden bir şey bulması lazım.
Biraz hani şey olsaydım böyle belki kadınlara karşı şimdi karşında yaşını başını yaşını başını almış, kariyer sahibi, çoluklu çocuklu bir anne, bir eş var.
Evet. Bir kariyer sahibi böyle tabii.
Onlara daha böyle şöyle yapmalısınız.
Böyle. E, aa, hayatta gelmezler.
Böyle yapmalısınız.
Hayatta gelmezler.
Sevmezlerdi sanki, değil mi?
Niye?
Ya olduğun gibi davranman lazım.
Evet aynen ben aynen olduğum gibi. Bak mesela bir hanımımız geldi. Çok acı hikayeler de çıkıyor. Kadın geldi böyle başı kapalı.
Hı hı.
Dedi ki ben apartman görevlisi diyorum ona. O kendini kapıcı diye e, tanıttı.
Allah'ım.
Hı.
Ben dedi merdiven siliyorum, kapıcıyım dedi. En son yirmi iki yıl önce ilkokuldan mezun olduğumda kitap okumuştum. Allah sizden razı olsun, kurumlardan razı olsun. Ben yirmi iki yıl sonra ilk defa bir kitabı baştan sona kadar okudum ve bundan sonra da okuyacağım.
Ay.
Yani burada Ki o hazzı aldığın zaman Gülşah, yani eğer o dedik ya akıl fen ilimleri, vicdan din ilimleri, vicdan sahibiysen yaptığın işe sadece iş olarak değil Allah rızası için de bakıyorsun. Çünkü ne diyorlar biliyor musun? Yani hiçbir şey olmasa biz kendimizin farkına vardık.
Ya kendisi için bir şey yapıyor.
Orada evet, yani amacımız o zaten, kadınlarımızın bilinçli, donanımlı kadınlar olması. Kanunlarımız var güzel ama bu ülkede cinayet işlemek suç, hala işleniyor.
Toplumun yarısını kadınlar oluşturuyor.
Kadınlar oluşturuyor, diğer yarısını da kadınlar yetiştiriyor. Biz bu erkeklerin düzelmesini istiyorsak önce kendimiz düzelmemiz lazım. Kendimiz onları bu hakları veriyoruz. Özellikle anneler erkek çocuklarına müsamaha gösteriyorlar. Kız çocuklarını baskı altında. Bu sefer ne oluyor? Erkek çocuğu her şeyi kendine mübah görüyor. Niye çok kolay aldatıyor erkekler?
Evet.
Çünkü onlar için zina namus meselesi değil. Günahı da takmıyorlar.
Evet.
Çünkü öyle alıştırılmamış ama kadına bir zina bir namussuzluk olarak öğretilmiş.
Tabii tabii.
Öğretilmiş bir çaresizlik.
Aynı şekilde erkek de o kaçmalı.
Halbuki Kur'an-ı Kerim ayetle bağlıyor. Zina yapan bir kadına, zina yapan bir erkeği layık görüyorum. Zina yapan bir erkeğe zina yapan bir kadını layık görüyorum. Yani zina yapan bir kadın namussuzsa zina yapan bir erkek de namussuz.
Evet.
İslam bunu böyle söylüyor ama toplum elinin kiri demiş.
Kesinlikle. Aa, aman ağam sensin, paşam sensin, aslan oğlum, değil mi?
Ha, tabii. Ha, yani tabii.
Çapkın oğlum, oh bir de övünürler bazen.
Tabii tabii. Erkek bizi televizyon programlarında bir gün dedim ben, bir tanesi savunuyordu da kusura bakma dedim, erkek çocuklarını on beş on altı yaşında el alemin kızlarının arasına salıyorsun. Eve getirilen sevgiliye gelin muamelesi yapılır, canım kızım denir. Ondan sonra dedim senin evin kızı dedim. Birisi de musallat oldu mu dedim, e, şey yaparsın, sinir olursun. Sen erkek evladını el alemin kızlarına musallat edersen birinin de erkek çocuğu senin kız çocuğuna musallat olur.
Ya, ya,
Bu iş böyledir. Hak, adalet böyledir.
ya.
Yani Cenab-ı Allah'ın bir adaleti var. O yüzden biz anneler özellikle kız ve erkek çocuklarımızı bilgili bir şekilde, bilinçli bir şekilde yetiştireceğiz. Yani evet, okuyamamak kaderimiz olabilir.
Evet, yani şimdi şu anda mesela ellili yaşlarda, altmışlı yaşlarda olan kişiler ya da kırk küsürlü yaşlarda diyebilir ki e, mesela şimdi hani mecbur o, babam okutmadı, ben okumak istedim.
Özellikle yo benim benim versiyonum. Evet. Evet.
Ben aslında öğretmen olmayı çok istiyordum.
Evet. Evet. Evet.
Elimden işte şu iş çok ge- gelirdi. Durumumuz yoktu. Belki o da okutmak istedi ya da bazı katı babalar var. Okuyamadım diyen çok bayan vardır.
O kader, tamam.
Evet.
Kader. Bak benim de kaderim. Ben yirmi beş yaşında eşimden ayrıldım. Üniversiteyi okuyamadım. Çalışmak zorundaydım. Çocuğuma bakmak zorundaydım. Ama hiçbir zaman gelişimden vazgeçmedim. Kitap okumaktan vazgeçmedim. Ve her şeyden önemlisi okuduğunuz kitapları hayatınızda uygulayacaksınız. Bir doktora bile gittiğinizde beni iyileştir.